Duruşkom günaydın.
Günaydın anne, oyun oynuyorum.
Ne oynuyorsun? Hı?
Bebeklerimle.
Bakayım neler oynuyorsun, neler yapıyorsun?
Öyküyle oynuyorum, Ela'yla oynuyorum, Zeynep'le oynuyorum, Cry Baby'yle oynuyorum. Üstünleri değiştireceğim, yemek yapacağım, banyo yaptıracağım.
Oo. Oo, çok işin varmış. Mutfağında hazırladın mı yemek?
Evet, tabii ki de.
Oo, kime ne hazırladın? Kahvaltı mı hazırladın yoksa?
Evet, böyle bir kahvaltı.
Oo, bence acıkmıştır bu bebekler zaten.
Kahvaltı.
Aa, bak bak bak, Cry Baby nasıl acıkmış, nasıl tepine tepine ağlıyor Duru.
Tamam, kahvaltı diye öyle ağlanır mı? Şu tipine bakın arkadaşlar.
Emziğine bak Duru, emziğine bak, çok tatlı.
Anne, anne, Cry Baby'nin niye emziği var?
Ne oldu?
Benim niye yok?
Çünkü Cry Baby bebek, sen bebek değilsin ki. Bak Zeynep'te de yok, Ela'da da yok, Öykü'de de yok.
Sen şimdi dur. Sen şimdi dönür. Sen şimdi dönür.
Neden, ne oldu, ne yapacaksın? Hayır hayır hayır, sakın onu emme, bebek olursun Duru. Duru bebek olursun. Hii. Arkadaşlar Duru bebek oldu. O Cry Baby'nin emziğiydi. Ay ben seni daha yeni büyüttüm. Sen yarın 4 yaşına giriyordun. Sen nasıl bebek olursun? Tekrar bebek mi oldun sen? Ne yapacağım şimdi? Cry Baby de emziğini vermez. Biberon, biberon vereyim sana. Biberon al bakalım. Al, al biberon. Bak bak bak, oyuncakları döküyor. Karnı aç değil galiba. Oyuncakları mı döküyorsun? Dök bakalım, hangisini istiyorsun? Ay ay ay, çok dağıtma ama, tamam mı? Bak bak bak, nasıl oynandığını da unutmamış. Duru, yürüyebiliyor musun? Yürüyebiliyor musun? Aa, yürüyemiyordu arkadaşlar. Duru bebek oldu. Nasıl düzelteceğiz? Duru seni nasıl düzelteceğiz? Bebek oldun sen. Tamam gel gel, burada oyuncakların, gel. Gel hadi gel. Bir şey demedim ki. Hadi oyna. Aa, resmen bebek oldu ya. Ben sana emziği emme demedim mi? Ne yapacağız şimdi? Ha? Ne yapacağız şimdi? Konuşamıyor da bu ya. Ha? Aa, hayır hayır, o Cry Baby'nin. Bak bak bak. Cry Baby'nin o, bırak, bizim emziğimiz falan yok, bırak bırak. Bak ne yapalım, sen yat şuraya, ben sana biberonla mama yapayım, tamam mı? Aa, Ela ne yapacağız Ela? Biberonla süt ver, sustur şunu, inga inga diye başımı ağrıttı ya. Tamam gel gel Duru. Duru gel. Kalk bakalım, bırak onu, bırak. Gel Duru gel, getir bebeği buraya. Bebeği de aldı arkadaşlar. Yürüyemiyor da emziğini de alıyor. Bak ağlar Cry Baby. <gasps> Attı bebeği ya. Neyse Duru bebeği almadan ben emziği alayım. Alayım ben emziği. Bak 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 bak. Tamam hadi gel, ben sana biberonla mama yapacağım. Mama.
O Cry Baby'nin emzi. Bak yürü. Aa, ayağa kalktı. Aa, Duru ayağa kalktı arkadaşlar. Bakar mısınız? Bebek ağlıyor ama bebek bebek. Hadi bebeğinin bak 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 hareketlere bakın arkadaşlar. Çocuğun emziğini versene. Bak attı, ne attı oraya? Biberon mu attı? Oyuncak mı attı? Heh. Aferin sana Duru. Hadi gel buraya. Gel bakalım. Gel buraya yat. Hadi gel. Ben şimdi sana mamalar hazırlayacağım. Sen kendine geleceksin, tamam mı? Hadi gel, tamam, oyuncağı da.
Oynayacağım.
Aa, tamam gel önce mamanı ye. Sana şimdi bir şey karışım yapmam lazım. Senin kendine gelmen lazım. Gel yat bakalım. Yat. Yat bakalım yat. Ay durmayacak arkadaşlar. Otur şuraya otur hadi. Otur bakalım. Bak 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 gene sökmüş bir şeyleri. Hadi ben önce seni bir uyutayım bakayım. Sen uyurken mama yapacağım sana. Hadi uyu bakalım. Piş, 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 piş. Hadi kapat gözünü. Aa, biraz önce yürüdü, şimdi konuşmaya başladı arkadaşlar. Bu kızda gelişme var. Buna bir mama yaparsam kendine gelecek bence. Hadi uyu bakalım. Hadi piş, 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 piş. Ay tatlı kız. Ay güzel kız. Hadi bakalım uyusun. Heh, evet. Oh arkadaşlar yayıla yayıla uyudu. Şimdi mutfağa gidelim de attığı biberonu bulalım. Heh, bak böyle kendisini de sallıyor. Heh. Hareket ettikçe sallıyor kendisini. Şuraya bakın ya, anında kaosu çevirdi. Sen niye gittin bebeğim emziğini emdin? Bebek oldu. Nerede bu biberon şimdi? Nereye attı bu biberonu? Heh, buradaymış arkadaşlar. Bakın kapağı da yok. Nasıl fırlattıysa attı gitti. Bakalım şuralara nerelere gitti ya. Bir bulayım ben bunu. Hucunu da bulduk arkadaşlar. Bir güzel şimdi buna mama hazırlayalım. Bakayım Duru'ya. Duru hala uyuyor. Kendisini sallıyor. Burada ne varmış? Şunlardan katalım içine. Duru'nun burada bir şeyleri var. Heh. Ay, ay kamerayla da bir yandan zor oluyor ama. Heh. Hoppacık bundan attık içine. Bir tane de şundan veriyorum. Pişt, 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 pişt. Tamam, uyanıyor musun? Allah uyanmış. Bak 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 bak. Gene karıştırmaya geçti. Gel hadi gel, sana mama içireceğim. Ne ara uyandın ya? Şöyle çalkalayalım. Hadi bebeğini de al. Gel bakalım yatağına. Bak burada ne var? Bak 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 bak. Hadi geç bakalım geç. Oh acıkmış, şükürler olsun. Şimdi birazdan sayı sayacağız sizinle. Mamasını içip sayı saydıktan sonra Duru kendisine gelecek. Duru içinde çok kumlar falan var. Çok ağzına alma anneciğim. Tamam mı? Hı. Hadi iç bakalım, güzel mi? Güzel değil mi? Evet. Hadi biraz daha iç.
Aa, arkadaşlar içerken uyudu. Ne yapalım şimdi? Kaça kadar sayalım? Kaça kadar sayalım sizle beraber? 5'e kadar sayalım mı? Hadi Duru'ya 5'e kadar sayalım. Hokus pokus yapalım ve Duru kendine gelsin. Nereye gidiyorsun? Gel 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 gel. Bak kaçıyor arkadaşlar. Tuttum buradan. Duru gel. Ama hayır, hadi gel bakalım. Bak sana 5'e kadar sayı saymayı öğreteceğim ben. Gel yat bakalım buraya. Hah, gel. Otur bakalım. Otur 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 otur. Heh, onun hepsi bitecek, tamam mı? Sayı sayacağız şimdi.
Hı hı.
Hadi. Heh, bitti mi? Bitmiş bakayım. Oo, bitirmiş. Hadi kapat bakalım gözlerini. Hokus pokus yapacağız ama.
Hı.
Hadi hokus pokus yapacağız. Hadi. Hep beraber 5'e kadar sayıyoruz. 5'e kadar saymadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı, yat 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 yat, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Tamam hadi sayıyoruz. Yat bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hokus pokus. Abra kadabra. Duru. Aa, şu an numara mı yapıyorsun yoksa? Bunun sana işe yaramış olması lazımdı.
Anne şaka yaptım, mama yaptım.
Geldin mi kendine?
Evet.
Ay benim kızım geldi. Hoş geldin anneciğim ya.
Ah, bunun hali ne?
Ya gördün mü buranın halini? Şuralara bak, oyuncakları falan döktün hep. Dur bir daha sakın Cry Baby'nin emziğini emme, tamam mı?
Tamam anne, kesinlikle emmem, bebek oldum ben, değil mi?
Evet, çok çok küçücük bebek oldun, konuşamadın, emzik emdin.
Ne?
Sonra Cry Baby ağlata ağlata onun emziğini aldın, emziğini emdin biliyor musun? Sonra biberonla mama içtin.
Sonra da klavyemi attın mı?
Evet attın tabii ki. Çok özür dilemen lazım ondan. Onun gönlünü al. <gasps> Gördün mü?
Tamam, özür dilerim.
Onu hemen mama yap, onun gönlünü al. Olur mu anneciğim?
Tamam, özür dilerim.
Hadi bakalım, hadi.
Minnoş kız.
Hadi. Ay çok ağlıyor, çok ağlıyor.
Minnoş baby. Gel bakalım seni buraya yatıralım.
Evet, onu buraya yatıralım. Şimdi bunun gönlünü almak için ona çok güzel yemekler hazırlaman gerekiyor. Tamam mı?
Al bakalım sana bebek getirdim.
Bak bak bak. Oyuncak da getirdi. Al bakalım Cry Baby oyuncağını. Heh, dur ona ne hazırlayacaksın?
Mama.
Mama mı?
Mama.
Biberonu burada ama önce bunu yıka istersen. Çünkü sen içtin. Sen süt içtin biliyor musun?
Ne? Aa, süt bana çok iyi geldi anne.
Evet ama biraz sakın emzik sokma ağzına, tamam mı?
Tamam, tamam anne. Tamam anne, hiç sokmam bir daha klavyenin emzi.
Ay.
Bu sinirli galiba.
Galiba değil mi? Ben biliyordum zaten, seni uyarmaya çalıştım ama sen hemen Emziği aldın ağzına. Emzik aşkı nereden çıktı anlamadım ki yani. Duru bir güzel yıkıyor arkadaşlar şimdi. Yıkasın, çok güzel mamalar yapacak. Hazırladın mı yoksa? Ne kadar çabuk hazırladın. Dur bakalım Cry Baby uyumuş mu?
Arkasını kapatalım.
Dur bakalım, dur dur.
Uyumamış.
Uyumamış mı? Hadi gel. Mama bak, mama getirdi sana Duru, ağlamak yok, tamam mı? Aferin sana. Aç bakalım. Aferin. Hadi bakalım iç bakalım mamanı.
Kalk kalk. Nasıl açılmış?
Nasıl acıkmış? E tabi senden fırsat gelmedi ki hiç. Hep sen yedin. Bak buralarında da bulaşmış arkadaşlar mamalar, gördünüz mü? Hep buralara mamalar gelmiş. Şimdi Cry Baby'nin burada kundağı var, yatağı var. Şimdi mamasını emsin, değil mi Duru?
Meme mi?
Evet, buna biz meme diyoruz ya, emziğini Duru küçükken meme diyordu arkadaşlar.
Meme.
Evet.
Memem de. Meme.
<laughs> Ay sen de ya. Hadi bakalım. Oo.
İçmedi.
İçmedi mi? İçsin, onu kundak yapalım, tamam mı?
Sonra da uyutacağız.
Evet, orada uyut. Uyuttuktan sonra kundak yapalım, yatıralım.
Saat geçiyor çünkü.
Bakın burada bebeklerimiz de aç bekliyor arkadaşlar. Oyuncakları var burada. Bunlar Duru'nun bebeklik oyuncakları. Ha. Duru'cum, Cry Baby'nin ayağında sallayacak mısın?
Salacağım.
Hadi koş, senin odandan yastık var ya, küçük yastık, onu al gel. Küçük yastığını al gel ama hadi.
Ay büyük
Büyük yastık senin ayağına büyük gelir. Hadi küçük yastığı al da gel. Koş. Sonra burada onu ne yapalım? Kundak yapalım. Duru ayağında Cry Baby'yi nasıl sallayacak? Bu videodan sakın çıkmıyorsunuz. Sonuna kadar izliyorsunuz, tamam mı? Cry Baby'yi nasıl kundak yaptığımızı göstereceğiz size. Nasıl uyuttuğumuzu göstereceğiz. Değil mi Duruş? Hadi bakalım, çabuk çabuk. Çabuk gel.
Body body çabalamıyorum.
Oo, mikrofonu da almış gelmiş ya. Tamam, koy mikrofonu. Bu mikrofonu doğum gününde kullanacaksın. Hı. Koy bakalım. Sen otur bakalım rahat bir yere. Hı. Evet. Al bakalım yastığını da, yumuşak küçük yastığını. Oy. Cry Baby'yi de koy bakalım kucağına. Ben de Duru'yu böyle sallıyorum biliyor musunuz? Değil mi Duru?
Ben ninni de açayım.
Hadi aç bakalım ninni de.
Tamam. Dandini dandini dastan da
Heh. Bak güzel. Bak bak bak, çocuğu düşüreceksin. Heh, evet oldu.
domurdasını sana uyudu.
Uyudu mu?
Uyudu.
Ay yok yok, uyandırdım bak şimdi öyle. Bir daha salla salla.
Dandini dandini uyudu.
Uyudu mu? Tamam, getir yavaşça şuraya kundağına koyayım onu. Heh. Gel bakalım, getir koy. Koyabilecek misin? Hı, bak böyle koyacağız bunu. Arkadaşlar Cry Baby'ye çok güzel.
Bak yandırdı.
Aa, ne yapacağız?
Bak.
Dur kundak yapalım da öyle salla o zaman. Dur dur dur, ağlama ağlama, tamam.
Ağlama ağlama.
Ağlama ağlama. Kundağını yapalım, ondan sonra böyle seni sallayalım. Keşke böyle aklımıza gelseydi. Arkadaşlar unutmuşuz biz de çocuk bakmayı, ne yapalım? Al bakalım yastığını, ben koyayım senin ayağına. Kız çocukla uğraşma uğraşma Allah'ım. Hadi getir getir yastığını.
Tamam tamam tamam.
Getir yastığını. Dur ben sana koyacağım, getir. Heh. Getir ayağını. Al bakalım. Heh.
Ben de mi ben
Oh, oyuncak da verdi.
bana demiş bosnada.
Oh. Saçları yüzünü rahatsız eder ama anneciğim. Öyle mi yap? Tamam hadi. Piş, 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 piş. Aa, uyudu. O zaman ona iyi uykular. Yatıralım bakalım bunu. Buraya çadırın içine yatağını ben koyayım mı? Hı.
Ben de Dila çocukluğun üstünü değişeyim.
Üstünü mü değişeceksin? Kıyafet ayarlamadı ki. Bence önce yemek getir. Gene dökülecek çünkü. Hı. Bakın arkadaşlar.
Kim döktü bu nemeyi ya?
Cry Baby'nin yatağı var burada.
Kim döktü bu nemeyi? Kim döktü bu nemeyi ya? Ben bunu erkeğe asılamıştım.
O yemeği ben döktüm. Yanlışlıkla oldu ama sana biberona mama hazırlarken sen sürekli kaçıp kaçıp duruyordun. Ben de yanlışlıkla döktüm.
Sen önemli değilsin ya. Bir kaşıkla alalım, bir de süpürelim.
Ya. Ay teşekkür ederim. Zaten ben de yaparım. Sana zahmet olmasın. Ben döktüm onu. Olur mu?
Alır birlikte yapalım.
Ay yerim seni. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu kızlar yemek yiyecek mi? Yoksa onları da uyutacak mısın tek tek? Bence onları da tek tek uyut. Sen onları doyurmuş olabilirsin belki.
Doyurtmadım, doyurtmadım.
Doyurmadın mı? E ne yapacaksın bunlara? Ne hazırlayacaksın? Dur dur bekle, hemen onu getirme. Dur. Dur bekle, hemen onu getirme. Güzel ben bir toplayayım burayı. Çünkü süpürgeni de şey yapar. Dur hemen bekle, buraya sürme.
Bu kenarları süpüreceğim. Orada hep pisler var.
Hı. Oo, bakın süpürgesine Duru'nun. Dur anneciğim, buraya hemen getirme, ben bir alayım. Hı. Güzel bir toplayayım, makinenin sıkamasın. Şu an Duru makinesini çalıştırıyor. Bakar mısınız? Çok güzel Duru'nun makinesi. Bunu yanlışlıkla ben döktüm. Tamam Duru'cum, Şunları da alayım ben. Evet arkadaşlar.
Alt tarafı hemen makarnam var.
Evet, tertemiz oldu işte, değil mi?
Ay, çocuklara yemek yedirmiştim ben.
Ay baksana zaten uykusu gelmiş hepsinin. Yemek yedirdiysen onları da tek tek uyut da yatıralım hadi o zaman.
Aa, Zeynep uyumuş çoktan.
Yazık ya. Uyumuş mu? Hemen kaldırırsak uyanır ama sen onu gene de bir salla. Salla bakayım. Bak.
İla, ses yapmasana, beni uyandırdın.
Ay tamam, cırlama bana. Niye cırlıyorsun ya? Dur hadi ya, tamam yatır yatır. Allah Allah. Önüne gelen bana cırlıyor ya.
Durun. Duru, beni sallamasan ben kendim uyurum.
Kendisi mi uyuyacakmış? Bravo. Duru da 4 yaşına giriyor yarın. 4 yaşına girdikten sonra kendisi uyuyacak değil mi Duru?
Bacaklarımı şöyle açayım.
İstersen yatağı şuraya yatır Ela ile ikisini. O orada ayakta uyumasın, yazık günah.
Hayır, böyle uyuyacağım ben.
Aa, orası Öykü'nün değil miydi ama? Ha, Öykü ile Ela'yı mı yatıracaksın?
Evet, ben Ela'ya uyumak istiyorum. Bana ne?
İyi tamam tamam hadi peki. Dur ama onu sallaman lazım. O sallamadan uyumaz, daha küçük. Hadi bakalım sal.
Tabii ki de illa doğru söylüyorsun.
Hadi bakalım, çok zaman kaybediyorsunuz.
Evet.
Hadi çok zaman kaybettiniz bak. Güzel onları uyut ki ben de sana kahvaltı yaptırayım Duru.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Kahvaltı yapın. Uyanın, uyanın, kahvaltı yapın. Sonra da sizle oyun parkına gideceğiz çocuklar.
Wow. Wow. Ben de gelebilir miyim? Tamam anlaştık. Hadi bir daha ninni. Hadi çok konuşmak yok artık. Artık uyusunlar hadi. Ninni nerede? Ninni açmamışsın.
Ben ninne de uyumam hiç. Bak böyle uyudum.
İyi tamam. Tamam, bu da böyle uyuyormuş arkadaşlar. Ninni sevmiyormuş.
Önlerini tutuyor.
Tabii canım, önlük rahatsız eder.
Ya ben önlerimle uyumak istiyorum.
Boynunu acıtır önlüğün ama öyle olmaz.
Evet.
Hadi bakalım. Piş, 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 piş.
Fiyonu da çıkartalım. Fiyop takmıştım. Bak.
Tamam.
Fiyonu da. Ben fiyopla uyumak istiyorum.
Hadi bakalım. Ay çok inatçı bu Öykü ama alacağım şimdi, ben sallayacağım Duru. Yapamıyorsun galiba. Hadi salla uyut artık şunu.
Öykücüğüm fiyop batar saçına.
Evet bak Duru'nun kafasında da fiyonk var ama yatarken çıkartıyoruz değil mi Duru'cum?
Öyle bir şey yok. Evet.
Evet. Hadi uyudu mu o? Aa ne kadar inatçı kız arkadaşlar. Bir uyumadı ya.
Uyumuyor mu? Öf, kaldım yerde böyle ya. Öykü uyuyorsan uyu, sıra bende, seni mi bekleyeceğim ben? Haklısın Ela'cığım gerçekten. Ela haklı. Hadi uyuduysa yatır artık Duru.
Uyumadım.
Tamam, Ela'yı ben uyutacağım o zaman. Gel Ela'cığım.
Tamam Ela. Tamam Öykü. Sen uyuma. Sen oyun parkına gitmiyorsun. Ela gel bakalım.
Haklı valla. 2 saat seni mi sallayacak, daha Ela'yı uyutacak Öykü? Uyumazsan uyuma. Değil mi Duru?
Uyumazsan uyuma.
Evet. Stickerları mı çıkartıyorsun?
Evet.
Arabaya yapıştırıyor bak. Niye stickerla uyusa ne olur?
Kabarır.
Kabarır mı?
Kabarır. Bunlar kabalan sıkalı.
Ay yazık. Ay yazık, yapıştırma onları yüzlerine Duru. Ben de şuraları toplayayım arkadaşlar. Duru da bebeklerini uyutacak şimdi. Değil mi Duruş? Ne yapalım, gideyim ben sana kahvaltı hazırlayayım o zaman sen bebekleri uyuturken.
Yok, burada duvar ya.
Niye, acıkmadın mı daha? Hı?
Diyor ki ben uyuturken arkadaşlar da görsün.
Ha, arkadaşlar nasıl uyuttuğunu görsün. Tamam hadi azıcık daha göreyim bakayım. Nasıl daha uyutacaksın? Nasıl uyuttuğunu gösterecekmiş arkadaşlar. Aa, Öykü uyumuş. Bak kendi kendine direndi direndi uyudu. Gördünüz mü arkadaşlar?
<laughs> Numara yaptım.
Numara mı yaptı? Tamam yatıralım şuraya. Gene uyur burada zaten kendi kendine. Heh, hadi yat bakalım şöyle. Ela'yı da getir Duru.
Öykücüm uyku vakti lap lap bir şey yok. 2 saat seni mi sağlayacağım?
Evet, 2 saat seni mi sallayacak? Allah Allah.
Benim uyumadığım için bacaklarım açıldı.
Ela da büyüdü artık. Hadi böyle sallayalım bunları. Piş, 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 piş. Nini söyle bakayım, ikisi de aynı anda uyusun.
Ben yine de uyuyamam. Haberin olsun.
İyi tamam. Evet arkadaşlar, ben de gidip şimdi Duru'ya kahvaltı hazırlayacağım. Duru da bebeklerini uyutuyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızın bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın.
Yeri unutmayın.
Çünkü her gün sizin sayenizde biraz daha büyüyoruz.
Küçük küçük uyuyoruz.
Büyüyoruz, evet.
Sizin sayenizde.
<laughs> Evet, hadi bakalım, hoşça kalın.
Hoşçakalın.